Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Python ile dereceyi radyan ve grada çevirmeyi göstereceğim. Hemen başlıyoruz. Derece eşittir integer input parantez lütfen dereceye giriniz. Giriniz. Satıra geçiyoruz. Pi sayımızı belirliyoruz. üç nokta on dört olarak alıyoruz. Aşağıya geçiyoruz. Radyanın formülünü yazıyoruz. Derece çarpı pi bölü yüz seksen. Gradın formülünü yazıyoruz. Derece çarpı pi bölü iki yüz. Print yazıyoruz. Parantez tırnağımızı açıyoruz. Girilen virgül derece virgül tırnak derece virgül radyan virgül tırnak eder diyoruz. Alt satıra geçiyoruz. Yeniden print parantez tırnak girilen virgül derece virgül grad virgül tırnak grad eder diyoruz. Şimdi çalıştıralım bakalım. Hata alacak mıyız? Almadık. Lütfen dereceye giriniz diye soruyor. Derecemizi kaç olarak belirleyelim? Ee, yüz seksen derece olarak belirleyelim. Eşittir diyoruz. Evet, girilen yüz seksen derece iki nokta sekiz yüz yirmi altı grad eder. Gördüğünüz gibi. Yani üç nokta on dört radyan ediyor. iki nokta sekiz yüz yirmi altı ise grad ediyor. Yani programımız çalıştı. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.